Ama bu korona ne zaman bitecek?
Konuşabiliriz ama.
Valla bundan konuşsaydım belki olsun.
Gaziantep'te artışın sebebi bugünlerde yaşadığımız düğün sezonu ve asker göndermedir. Asker göndermeden dolayı çok fazla kalabalık bir aradadır. Ve lokantalarda dikkat ettiğim kadarıyla hiçbir zaman sosyal mesafe gözetilmiyor yani. Tanımadığının bir tanımadığın birisinin yanına geçip oturabiliyorsun. Yani öyle yapıyorlar kalabalık olduğu zaman. Ondan dolayıdır muhtemelen.
En büyük önlem bence yasak olmalı. Hani millet gerçekten çok duyarsız oldu yasaklar konusunda. Hani çok kişide zaten maske yok. Takmıyorlar artık. Hani hafife alıyorlar ama bence böyle yaparak daha çoğunlaşacak. Ben göze görüyorum valla. Çok işte maske yok. En büyük tedbir maske ama bana göre hani bitmesi için kesinlikle yasakların bir daha gelmesi lazım. Yasaklar çok erken kalktı.